Sözleşmeli otuz altı bin sağlık personeli istihdamı kapsamındaki sağlık birimlerinin yeniden belirlenmesine ilişkin Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan imzalı karar Resmi Gazete'de yer aldı. Buna göre yıl sonuna kadar uygulanmak üzere eleman temininde güçlük çekilen yerlerde ve hizmet dallarında sağlık hizmetlerinin etkili ve verimli bir şekilde yürütülebilmesi amacıyla sözleşmeli sağlık personeli istihdam edilecek hizmet birimleri yeniden düzenlendi. Karar uyarınca bir diyetisyen, dokuz ebe, iki hemşire, yirmi beş sağlık memuru, bir sağlık teknikeri, üç bin dört yüz doksan sekiz tabip, otuz iki bin dört yüz altmış dört de uzman tabip istihdam edilecek. İstihdam edilecek personelden biri acil sağlık hizmetlerinde, yedisi ilçe sağlık müdürlüğü toplum sağlığı merkezlerinde, sekizi sağlık evlerinde, otuz beş bin dokuz yüz seksen dördü ise yataklı tedavi birimlerinde görev alacak. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda şu ifadeleri kullandı. Karar Resmi Gazete'de yayımlandı. Eleman temininde güçlük çekilen yerler ve hizmet dallarında sağlık hizmetlerinin etkili ve verimli şekilde yürütülebilmesi amacıyla iki bin yirmi dört yılı sonuna kadar otuz altı bin sağlık personeli istihdam edilecek. Hayırlı olsun.